Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber kanalımı gezdireceğim. Kanalımda neler var? Kaç tane kişi izliyor ve kimler yorum atıyor? Şimdi sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce kanalıma girmem için Gmail'i göstermem lazım. Gmail'i de gösteremediğim için buraları keseceğim. Biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, kanalıma girdim. Şimdi biraz açılması zaman sürecek. Tamam. Evet arkadaşlar, daha yeni bir şeyler oldu. Daha yeni e, profil fotoğrafı koymayı öğrendim. Artık böyle profil fotoğraflarında mesela Doktor Delivery oynuyoruz. Doktor Delivery'de bir şey yaparsam profil fotoğrafında onu koyacağım. Mesela sonunda aldık şu, şu arabayı diye. Veya mesela Brawl Stars oynarsak bir bug gösterdi, gösterdik veya karakter çıktı videoda. O karakterin sonunda çıkardık diye böyle profillerini koyacağım. İlk önce arkadaşlar ilk videom hemen göstereyim size. İlk videomu bayağı kişi izledi. Ve ondan sonra bayağı da yorum atıldı. Herkesin yorumunu da cevapladım. Şimdi yanlışlıkla yine kanaldan çıktım. Gmail'i göstermediğim için buraları keseceğim. Arkadaşlar evet, ondan sonra Brawl Stars inceleme diye bir tane video çektim ve on dört görüntülenme oldu ve bu on dört görüntülenmenin sonrasında arkadaşlar dokuz aboneye ulaştık. Hepinizden ilk önce teşekkür ederim dokuz aboneye ulaştığımız için. Ama inşallah böyle bir abonemiz on, yirmi, otuz olur. Yani çok da fazla şey yapmak istemiyorum. Çünkü ne kadar ilerleyeceğim onu da daha bilmiyorum. Sadece size bunları göstermek istemiştim. on dakikayı geçer miyiz onu da bilmiyorum da. Hemen sizinle biraz e, oyun oynayalım.
Evet e, arkadaşlar şimdi arkadan müzik gelebilir. O müziği bilerek yaptık.
Kim yaptı?
Abla. <laughs> Abla biraz susabilir misin ya? Arkadaşlar odada ablam var. Ses gelirse veya gülme sesi gelirse bilin ki ondan. Yorumlara yazın. Dışlayalım onu. Pek de sevmiyorum zaten ablamı. Arkadaşlar hücresel verideyim. İnternet çekmiyor. Bu da böyle yani. Ha bu arada internet çekmiyor derken Brawl Stars'a yeni bir özellik gelecek arkadaşlar. E, çok kötü internetiniz olsa bile azıcık internetiniz olacak ya. Yani bayağı kas kasan bir internette oynasanız bile kasmayacak. Bunu Brawl Stars özellikle kendisi açıkladı. Brawl Stars'ın kanalında linkini koyarım. Bu var burada. Mesela böyle şeyler olmayacak. Evet. Kutuyu da keselim. Poco var şurada. Arkadaşlar bu arada Jojo bir şey bir şey bir şey. Hani öyle birisi gelmişti ya klanımıza. O kişi de arkadaşlar ee, bulamadık. Yorumları falan yazmadı. Bu videodan sonra da yazarsa acayip sevinirim. Ve klanıma gel klanımıza gelse de güzel olur. Evet arkadaşlar ablam geldi. Öldük. Öldük arkadaşlar. Evet. Ablam sayesinde. Sırf ablam sayesinde yani. Başka hiçbir şey yok. Şu anda zaten kamerayı koysaydım anlardınız. Evet. Colt, Colt, Colt alıyor. Aldık. Şöyle dönelim. Biraz sinirlensin. Abla yapma ya.
<laughs> Ya. Tamam arkadaşlar, bu videonun konusu çıktı. Ablam tarafından ifşalandık. Komple kurdu. Aslında güzel video konusu çıkar ha. Kesin zaten bu videonun başlığı da böyle olur. Evet, El Primo öldü. Evet arkadaşlar, El Primo öldü. Bu arada ablamın da Instagram'ını takip etmeyi unutmayın. <laughs> Aa bak işte ben de sana böyle yaparım abla. Linkini koyarım aşağıda. Enni Ebrar G R C. Evet arkadaşlar, sence sizce karakter çıkar mı? Çıkmadı. Çıkmaz da zaten. Eğer bu videoya güzel bir like sayısı gelirse vlog da çekmeyi çekebiliriz. Yüzümü görmüş olursunuz. Şimdi arkadaşlar ben bu bulu alamam ama alabilirim. Nasıl alamam? Çünkü alamam. Şimdi bul buradan gelecek. Şuna, şu kutuya tek atacak. Şuradan bak, öldüm işte ya. Aman. Kim izliyor acaba? Arkadaşlar az önce birisi beni izlemiyor muydu? Şurada. Ha galiba Starlerdo Bro. Şu arkadaşımız beni izledi galiba az önce. on üç bin kupada. Hep maşallah. Arkadaşlar artık Reis'i çıkarmanın vakti geldi. O beni çok rahat alır. O beni çok rahat alır. Ama ben zehirli olduğum için onu daha rahat alırım. Ama o da beni alır. Adam taktik uyguladı ya. Somali. Tamam hadi al lan. Heh.
Kardeşim kardeşim kardeşim. Ya bak. Adın neymiş senin? Seni bildireceğim oğlum. Neredesin sen? Neymiş? Savaş günlüğü nerede? Savaş günlüğü. İnşallah on beş bin tane jeki yoktur da. Gelmemiş daha. Eksi üç yemiştim onu ben. Ee... Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle videoların gelmesini isterseniz videoyu like atın ve yorum atın. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.